Ne yapıyoruz? Üslü ifadelerde çarpma ve bölme ile alakalı karma test. Aşağıdaki her bir karenin içine bir sayı yazılmıştır. Kontrol ediyoruz. Evet, bir sayı yazılmış. Buna göre bu sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi sakın şöyle bir şeye girişmeyelim. Hocam ben dokuz ile beş yüz on ikiyi çarpacağım. Bulduğum sayıyı bir de dört ile çarpacağım. Bir de yirmi yedi ile çarpacağım. İşin içinden çıkamazsın zaten. Burada akraba olanlar var. Biz onlara bakacağız. Mesela ikinin kuvveti şeklinde yazılabilenler, ikinin akrabası olanlar şunlar değil mi? Doğru mudur?
Evet.
Mesela bu ne? iki üzeri dokuz. Bu ne?
iki üzeri iki.
iki üzeri iki. Güzel yazalım. Bu da iki üzeri iki. Bu da iki tane iki var. Burada da yine iki üzeri üç var. Bir eşitlediğimizde hepsinin tabanı iki olduğu için dokuz, on, on dört, dört de buradan geldi. on sekiz. Var mı bir itiraz? Yok. Bu pembe iki idi. Bir de üçlü olanlara bakalım. Bu nedir? üçün üçüncü kuvveti. Bu nedir? üçün karesi.
Karesi.
Bu nedir? Yine üçün birinci kuvveti. Yani cevabımız ne çıkmış oluyor? üç üzeri altı.
Üzeri altı.
Bize diyor ki bunları bir daha çarpacaksın. Çarpalım. Nasıl çarpıyoruz? İzle bakalım. Şıklarda yok şu an bizim o dediğimiz şey. Şimdi iki üzeri on sekiz ve üç üzeri altı nasıl çarpılır? Nasıl çarpılacakmış bu ikisi?
ikiyi parçalayacağız.
Tabanlar aynı değil. Tabanlara bir şey yapamayız. Ama kuvvetler sanki aynı olabilecek gibi duruyor. Bence şöyle yapılması lazım. Sen buradaki taban iki iken kuvvetin buna büyüğü küçüğe göre parçalıyorsun. on sekiz altı olsun istiyorsun değil mi? O zaman buraya üç yazacaksın ki üç kere altıdan on sekizi yine tutturmuş olalım.
Evet.
Burada da ne var yine aynı şekilde hiç bozmadığımız üç üzeri altı var. O zaman sana sorum şu. Şu iki üzeri üç aslında sekiz demek değil mi?
Evet.
O sekizin üzerinde artık altı var mı? Var. Burada da zaten üç üzeri altı var mıydı? Vardı. O zaman kuvvetler aynı olduğu için tabanlar üç kere sekizden yirmi dört. Düzgün <laughs> gösterelim. yirmi dört üzeri altı olacak. İkinci soru. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki özdeş seksen kartonun kenarları boyunca yapıştırılmasıyla oluşturulan şekil verilmiş. seksen karton diyor da hep belli bir periyot gidiyor gibi değil mi?
Evet.
Mesela bir, iki, üç, dört, beş bir grup gibi bak. Bu da bir, iki, üç, dört, beş. Hani beş, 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 beş toplam kaç tane olacakmış?
seksen.
seksen tane. Yani seksenin içine ben kaç tane beşi sığdırabilirim? Bu birinci grup. Bu ikinci grup. sekseni beşe böldüğümde burası kaç oluyor? Nokta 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 on altı.
on altı.
on altı tane olacak. Bize diyor ki K ile L noktaları arasındaki uzaklık da belli miymiş? Belliymiş. O zaman ben şuraya bir tane uzun kenar dersem, A dersem hani.
bir. Şöyle birinci A. Bu ikinci A. Bu da on altıncı A değil mi? Şurası şöyle komple. Şurası şöyle komple. on altı tane A neye eşit olacakmış? on altı üzeri beş.
on altı üzeri beş.
Ben burayı on altıya bölersem burayı da on altıya bölmem gerekmiyor mu?
Evet.
on altı üzeri beş bölü on altı. Yani tabanlar aynı olduğu için şu ters çıkıyordu buraya.
on altı üzeri dört.
on altı üzeri dört. Bir de en taban yazmak istiyorum. ikinin dördüncü kuvvetinin bir daha dördüncü kuvveti olduğu için iki üzeri on altı yapmıyor mu?
Evet.
A neymiş?
iki üzeri on altı.
İkna olduk mu?
Evet.
Kartonlardan birinin yüzünde alan diyor. Ben nereyi buldum ama kartonlardan bir tanesi şu. İyi de bir kısa kenar, iki kısa kenar, üç kısa kenar, dört tane kısa kenar, bir uzun kenar eşit olmuyor mu? O zaman bir de bunu dörde bölmem gerekecek.
Böyle.
B'yi bulmam için. B'yi bulmak için iki üzeri on altıyı bir de ne yapmam lazım? dörde bölmem lazım. Yani iki üzeri on altıyı iki üzeri ikiye bölmem lazım. Bu da ne olmuş oluyor?
iki üzeri on dört.
iki üzeri on dört. Demek ki burası da iki üzeri on dört. O zaman benim alanı bulmak için A çarpı B demem gerekmiyor mu?
Evet.
iki üzeri on altı çarpı iki üzeri on dört eşittir iki üzeri otuz. Var mı şıklarda şu an görünürde?
Yok.
Yok ama bence var. ikinin ikinci kuvvetinin on beşinci kuvveti ne yapar? iki üzeri otuz yapar. üç. Aşağıda her bir yüzünde bir üslü ifadenin yazılı olduğu bir küpün açılımı verilmiş. Hakikaten bir küp var ve açılımı var. Bu küpün paralel yüzlerindeki ifadelerin çarpımı birbirine eşit. Hocam bunlardan hangisi hangisine paralel nereden bileceğim? Şimdi onu hemen göstereceğim ben de. Siz evde deneyin kendiniz. Mesela bunun kapandığında arkasında bu gelir. Atlaya atlaya geliyor. Tane tane hepsini göstereceğim. Bu kapandığında öbür taraftaki gelir. İstiyorsan bunu aynen kes bak evde. Bir kere kesip de yaparsan ömrün boyunca bir daha unutmazsın. Denenmesi lazım bence bunun. Bunun da karşısında bu var. Maviyi yapayım desem belli değil. Yeşili yapayım desem bir tanesi yine belli değil. En güzeli şu turuncu mudur, kahverengi midir nedir onu yapmak. üç üzeri eksi dört ile üçün üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti olduğu için üç üzeri altı olmayacak mı? Çarptığımızda da cevap kaç çıkıyor?
üç üzeri iki.
O zaman bu ne demek biliyor musun sen? İşte dokuz üzeri dört dediğimiz üçün ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti bir de L'yi çarptığında cevap kaç çıkacakmış buradaki gibi?
üç üzeri iki.
O zaman abicim buraya ne lazım? üç üzeri eksi altı.
Eksi altı.
Belli oldu mu burası? üç üzeri eksi altı oldu. Bunun bir de yeşilini yapalım beraber. Nasıl yapacağız yeşili? dokuz üzeri eksi iki. Yani üçün ikinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti. üç üzeri eksi dört oldu mu? Bununla K'yi çarptığımda yine sonucun ne çıkması lazım? üç üzeri iki. O zaman buraya bu sefer ne lazım? üç üzeri altı lazım ki birazını kurtarsın, buraya kalsın. Neymiş? üç üzeri altı. Adam ne diyor? Bu ikisini çarp diyor. Çok basitleşti artık. K ile L'yi çarptım mı? üç üzeri eksi altı çarpı üç üzeri altı eşittir. üç üzeri sıfır yapar. Bu da her zaman bire eşittir.
Soru dört. Aşağıda verilen iki deney tüpündeki bakteri sayıları altlarında yazılmıştır. Yazıyor bir şeyler de ben dayanamıyorum. Hemen bunu en taban haliyle göstermek istiyorum. Burası ikinin ikinci kuvvetinin yedinci kuvveti olduğu için iki üzeri on dört. Bu da üçüncü kuvvetinin beşinci kuvveti olduğu için on beş. Tamam mıdır? Artık daha güzel olacak. Bir saatin sonunda birinci deney tüpündeki bakterilerin yüzde seksen yedi buçuğu alınmış. İkinci deney tüpündeki bakterilerin ise yüzde ellisi alınmış. Buna göre bir saatin sonunda ikinci deney tüpündeki bakteri sayısının birinci tüpündeki bakteri sayısına oranı kaçtır? Bu alındıysa bize kalan lazım, doğru mudur? Hani bak şu kırmızı olandan bahsediyorum sana. yüzde seksen yedi buçuğu alındıysa bana yüzde on iki buçuğu kalmaz mı?
Evet.
yüzde on iki buçuk. Abicim dayanamadım ya. Ben bunu iki ile çarptığımda kaç yapıyor? yirmi beş.
beş.
Bunu da iki ile çarptım. iki yüz. Daha güzel olmadı mı? En azından buçuklu değil.
Evet.
Kurtardım mı şu an buçuğu? Kurtardım. İyi de beşe bölünmüyor mu bunlar? beşe böldüm. Bunu da beşe böldüm. kırk. Bunlar bir daha beşe bölündü. bir bölü sekiz. Ya aslında bana yüzde seksen yedi buçuğu gittiğinde yüzde on iki buçuğu kalır diyor ya. yüzde on iki buçuk demek aslında kaçta kaç demekmiş? sekizde bir. Yani bana iki üzeri on dördün sekize bölünmüş halini soruyor. Yani iki üzeri on dört bölü iki üzeri üç. Yani iki üzeri on bir.
on bir.
Ne kadar kalıyormuş? iki üzeri on bir. Bu yaptığım işlemin aynısını maviyle yapacağım. Ama bu daha güzel. yüzde ellisi gidiyorsa yüzde ellisi kalıyordur. Yani yarısı bu. iki üzeri on beşi. Yarısı iki üzeri o yedi buçuk falan olmuyor. Sakın gözünüzü seveyim. Bak ikiye böldüm mü bu ne olur? iki üzeri on dört olur. iki üzeri yüzün yarısı. iki üzeri elli değil. iki üzeri yüzün yarısı, örnek olsun diye yazıyorum. Cevap iki üzeri doksan dokuz oluyor. Bak bu çok önemli. TEOG'da da çıktı bunlar. Burası da iki üzeri on dörtmüş. Adam bana diyor ki ikinin bire oranı. Yani iki üzeri on dördü ben iki üzeri on bire oranlayacağım. Bunu da oranladığımızda cevap iki üzeri üç olmuş oluyor.
iki üzeri üç.
Soru beş. Aşağıdaki görselde bir çekmecenin kapalı ve açık durumlarının yandan görünümü verilmiştir. Şöyle bir baktım. Evet, kapalı bir tarafı var, açık tarafı var. Taralı kısım kapalı gibi olmuş oluyor. Tamam, anladık. Çekmece kapalı durumdayken gördüğün kadar boşluk varmış. Yani sen bunu böyle geriye çektiğinde bu boşluk bu sefer neye çıkıyor? Buna mı çıkıyor?
Evet.
Bu çekmecenin kaç milimetrelik kısmı dışarıda dışarı çekilmiştir? Yani adam bana şurayı soruyor.
Bu da aslında iki üzeri altı değil mi ya?
Evet.
Şurayı hemen düzgünce yazalım. Burası aslında dört üzeri üç değil, iki üzeri altı. üç tane iki üzeri altılık boşluk vardı. Bir çekince yedi tane iki üzeri altı olduğuna göre bunun eski hali. Yani hani şurasını göstermeye çalışıyorum. O zaman şurası dört tane iki üzeri altı değil midir? Çünkü burada ne vardı? üç tane iki üzeri altı vardı az önce. Anladık mı?
Evet.
Bu dışarı çıktığına göre ne kadarlık şeyi dışarı çıkarmışımdır ben? dört tane iki üzeri altıyı. Yani iki üzeri iki çarpı iki üzeri altıdan iki üzeri sekiz olmuş oluyor.
iki üzeri iki. iki üzeri sekiz.
Altıncı soru. Aşağıdaki tabloda K ve L ülkelerinin nüfus sayıları ve yüz ölçümleri verilmiştir. Okumayacağım ya, saçma sapan bir sürü sayı. Buna göre K ülkesindeki kilometre başına düşen insanın hmm. Hocam ben burada bölme yapacağım mı, çarpma mı yapacağım, nasıl yapacağım bilemiyorum diyorsun ya. Karalama yöntemi dediğim yöntemi kullanalım. Aslında böyle sayı olmasın. Ben sana hemen daha güzel olsun. Gerçekçi şeyler yapalım. Ülkenin, mesela ülke dediğimizde bir sınıf olsun. Sınıfın nüfusu otuz. Yüz ölçümümüz de bizim on metrekare. Küçük bir sınıf. Metrekareye, metrekare başına ne kadar çocuk düşer?
üç.
üç. otuzu ona böldün değil mi?
Evet.
Kuralı anladık mı?
Evet.
İşte o kuralı buna uygulayacaksın şimdi. otuz altı üzeri beşi iki üzeri ona, iki yüz on altı üzeri ikiye böleceğim. Bunların en tabanı altı.
altı üzeri on.
altı iki kere beşten on. Bu da altı üç kere ikiden altı.
altı üzeri altı.
Yani altı üzeri dört. K ne kadar oluyormuş? altı üzeri dört.
altı üzeri dört.
Bunun bir benzerini burada yapacağız. Kilometre başına ne kadar düşüyor? on altı üzeri dört bölü iki üzeri sekiz. ikinin dört kere dörtten on altı, iki üzeri sekiz.
iki üzeri on altı.
Bu da iki üzeri sekiz oluyor mu? Oluyor.
Evet.
Bu da iki üzeri sekiz. Doğru mudur? Bunu buna bölecek miyim?
Evet.
Bölelim hadi. Biraz sıkıntılı. altı üzeri dört bölü iki üzeri sekiz. Ne yapacağız?
Parçalama.
Parçalayalım. Yine sıkıntı çıkacak. Şöyle bir şey yapsak güzel olur mu acaba? Deneyeceğim ben de. Bu altı üzeri dört dururken bu yukarıya iki üzeri eksi sekiz diye gelmez mi?
Gelir.
Gelir değil mi? Peki bu altı üzeri dört aslında iki kere üç altı ya. Onun üzerinde dört anlamına gelmiyor mu?
Gelir.
Ne olmuş oluyor? Aslında ben bunu parçalamadan da yapayım. Direkt şurada yapalım. Şu ikinin de dördüncü kuvveti, üçün de dördüncü kuvveti olmuyor mu?
Evet.
Aşağıda ne var?
iki üzeri sekiz.
iki üzeri sekiz. Şu ikisi birbirini götürmeyecek mi? Mesela şu aşağı indiğinde de bu sefer eksi dört diye inmeyecek mi? Hani o demek ki yukarı çıkarken nasıl çıkıyorsa aşağı inerken de öyle inecek. Yukarıda ne kaldı?
üç üzeri dört.
Aşağıda ne kaldı?
iki üzeri dört.
Şu an ikisi de dört oldu mu?
Evet.
Demek ki burası ne olacakmış? dört. üç bölü iki de ne yapar? üçün yarısı bir buçuk.
bir.
Sanırım şu D şıkkı aynen oymuş. Bir kenar uzunluğu yirmi yedi üzeri üç santimetre olan kare şeklindeki bir kağıt kenarlarına paralel olacak şekilde kesilerek iki parçaya ayrılmıştır. Hakikaten kare şeklinde diyor. Bir de şurayı güzel yazalım ya. Bu üçün üç kere üçten dokuz değil mi?
Evet.
Buranın alanı buymuş.
üç üzeri dokuz.
Hayır. Bir kenarının uzunluğu üç üzeri dokuz.
Ha, üç üzeri dokuz. üç üzeri dokuzdan.
üç üzeri dokuz. Şurası da üç üzeri dokuz. Komple. Ayrıldığında parçaların alanlarının oranı bir bölü sekiz yapmamış mı?
Evet.
Yani burası bir katsa burası toplamda sekiz kat olacakmış. E şu ikisine beraber biz dokuz kat demedik mi o zaman?
Evet.
dokuz katın kaç olması lazım?
üç üzeri dokuz.
Ben burayı dokuza böldüğümde o zaman karşıyı da dokuza bölmem gerekmiyor mu? Yani burayı dokuza bölüyorsam burayı da dokuza böleceğim. Yani üç üzeri dokuzu dokuza böleceğim. Peki bu dokuz ne demek? üçün karesi demek. O zaman burası ne oluyor?
üç üzeri yedi.
O zaman benim şu küçük parçanın kısa kenarı. Aha da zaten onu soruyormuş.
C.
Anladık mı?
Tamam.
Hocam bize burada alanlara oran dedi. Sen kısa kenarlarını oranladın direkt. Niye böyle oldu? Çünkü uzun kenarıyla bunun uzun kenarı birbirinin aynısı olduğuna göre alanlarının oranı direkt kısa kenarlarının oranına eşit olmuş oluyor. Önemli bir bilgi bu dediğimde. Aşağıda üzerinde üslü ifadeler yazılı olan dört kart verilmiştir. Hakikaten verilmiş ve ben yine duramayacağım. üçün üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti olduğu için on iki. üç üzeri eksi dokuz böyle yazayım ki hep üste bakayım rahat rahat. Burası da üçün karesinden dolayı üç üzeri sekiz. üçün dördüncü kuvveti olduğuna göre eksi on iki. Anlamışızdır diye düşünüyorum. Mehmet bu kartlardan iki tanesini, Ahmet de kalan kartları almıştır. Mehmet'in aldığı kartların üzerindeki üslü ifadelerin çarpımının Ahmet'in aldığı kartların üslü ifadelerin çarpımına oranı en az kaçtır? Şimdi bir oran var değil mi burada? Bunun buna oranının ben ne olmasını istiyorum? Az mı olmasını istiyorum? Cevabın az olmasını istiyorsam bu mümkün olduğunca küçük bir şey olacak. Bu da mümkün olduğunca
Büyük bir şey oluyor.
en az ikisi hangisidir? Bunlardan en küçüğü hangisidir? üç üzeri eksi on iki ve üç üzeri eksi dokuz.
Eksi on iki. dokuz.
Anladık mı?
Evet.
En çoklarda hangisi olmuş oluyor? üç üzeri on iki ve üç üzeri sekiz.
Bu yukarısı üç üzeri eksi yirmi bir yaptı mı?
Evet.
Aşağısı da üç üzeri yirmi yaptı mı?
Yap.
Tabanlar aynı mı?
Aynen.
Buraya eksi yirmi diye çıktığında cevap ne olur?
Eksi kırk bir.
Eksi kırk bir. İnşallah şu ok mok az meselesini strateji anlamışsındır. Mesela az çıkmasını istiyorsak buranın az buranın çok olması lazım. Cevap çok çıkacak deseydi olsa burayı mümkün olduğunca çok, burayı mümkün olduğunca az yapmaya çalışacak.
Aşağıya az olması lazım.
Dokuzuncu soru. Aşağıda uzun kenarları çakışık olan mavi ve kırmızı renkli dikdörtgen şeklinde kartonlar verilmiştir. Kontrol ediyorum. Uzun kenarlar çakışık olacak şekilde hakikaten iki tane mavi bir tane de kırmızı var. Hatta iki tane mavi değil herhalde. Kırmızı kartonun bir yüzünün alanı mavi kartonlardan, evet iki taneymiş. Mavi kartonlardan birer yüzleri alanları toplamının üç katına eşittir. Hmm. Birer yüzlerinin alanları toplamından.
İkisinin alanı toplamının üç katı.
Yani sen şuraya K dersen alan A diyelim ya. Hani alanlara A diyelim. O zaman burası da A olmayacak mı?
Evet.
O zaman burası ne olacak? Bu ikisinin toplamının üç katı.
Toplamının üç katı.
Yani altı A.
altı A.
Uzun kenarlar eşitse ki belli.
Evet.
O zaman ben burası da bunun altı katı olmayacak mı o zaman?
Evet.
Ya burası aslında altı çarpı iki üzeri altı.
iki üzeri altı.
Kırmızı kartonun bir yüzünün alanını bulmak için altı çarpı iki üzeri altı ile üç üzeri ikinin üçüncü kuvveti olduğu için üç üzeri altıya eşit değil mi şurası?
üzeri altı. Evet.
Bir baktık hocam nasıl yapacaksın diyor da şurası ağlıyor ya. Çok güzel ya. Burası altı üzeri altı.
altı üzeri altı.
Başında bir de bir tane daha altı var. Demek ki cevap altı üzeri yedi olacak.
altı üzeri yedi.
onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki görselde bir bisiklet yarışçısının yarışacağı parkurun uzunluğu ve rotası verilmiş. Evet ya, parkurun uzunluğu yine dayanamadık. yüz yirmi beş ne demek? beşin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti olduğu için beş üzeri on iki metre. Tamam mıdır? Başlangıç ile birinci dinlenme arasındaki mesafe parkur uzunluğunun yüzde altmışı. yüzde altmışı diyorsun sen de. Bu aslında onda altı demek. O da aslında beşte üç demek. Yani parkur mesafesi olan beş üzeri on ikinin beşte üçünü aramıyor muyum?
Evet.
Bunu beşe böldüğümde şu aslında şunun bir tanesi burada böyle gittiği için beş üzeri on bir ama başında bir de neyle çarpılacak?
beş üzeri on bir. Çarpı üç.
üç ile. Şurası neymiş?
üç çarpı beş üzeri on bir.
üç çarpı beş üzeri on bir. Dinlenme ve ikinci dinlenme arası parkurun beşte biri direkt. Ulan tamam, beş üzeri on ikinin zaten beşte biri direkt beşe böldüm müydü? Hani az önceki muhabbet gibi direkt beş üzeri on bir oluyor.
beş üzeri on bir.
Şurası da beş üzeri on bir. Doğru mudur?
Evet.
Kalan ne kadar mı diyor?
Bir kere şu beş üzeri on bir ile değil mi hep? Bu da beş üzeri on bir ile olsun. Bir tanesini ayırdığında beş çarpı beş üzeri on bir yapmıyor mu bu da?
Evet.
beş tane beş üzeri on birin üç tanesi burada gitti. Bir tanesi de burada gitti. dört tane. Demek ki geriye bir tane beş üzeri on bir kalmış oluyor. Her zaman büyük olanı küçüğe göre parçaladım mı? Hani toplamda beş x uzunluk varmış. beş x. Onun üç x'i burada, bir x'i de buradaysa dört x yapar. Geriye de bir x kalır.
Evet.
Şeklinde çözeceğiz. Ona bakalım. Şimdi bak bir şey daha söyledin sen. Güzel bir şey söyledin. Diyorsun ki hepsini sildim. yüzde altmışı gitti mi?
Evet.
yüzde yirmisi de gitti mi?
Evet.
Demek ki yüzde sekseni şurası mıymış?
Evet.
Burası yüzde seksen ise şurası ne olur?
Yüzde yirmi.
yüzde yirmi. yüzde yirmi ne demek? onda ikiden beşte bir.
Beşte bir.
Buranın toplamı beş üzeri on iki değil miydi?
Evet.
Bunun beşte biri nasıl bulunur? Bunu beşe bölerek bulursun.
Beş üzeri on bir.
O da beş üzeri on bir olur. Ama başka bir şey deseydi az önceki yaptığımızı yapmak zorunda kalabilirdik. on birinci soru. Aşağıda üzerlerinde üslü ifadelerin yazılı olduğu kendi içinde özdeş kartların her birinden eşit sayıda vardır. Her birinden eşit sayıda varmış. Tamam mıdır?
Evet.
Kırmızı kartların üzerindeki sayıların çarpımı belli. Ben dört üzeri eksi ikiyi acaba ne ile çarparsam cevap sekiz üzeri on beş çıkar.
Sekiz üzeri on beş.
iki üzeri eksi dört oldu mu bu? Hani ikinin ikinci kuvvetinden dolayı.
Evet.
Bir de bilmediğim bir şey var. Burası da ikinin üç kere on beşten kırk beş.
kırk beş.
O zaman buraya kaç kalmış oluyor? iki üzeri kırk dokuz tane. O zaman burada da iki üzeri kırk dokuz tane yok mu?
Evet.
iki üzeri üçten
kırk altı.
Aa bize dur şimdi. Ne diyor burada? Ee, kırmızı kartların üzerindeki... Aa yanlış yaptık ya. Kırmızı kartların üzerindeki sayıların çarpımıymış. Biz maviye baktık.
Hmm.
Tüh, güzel okuyamadık. iki üzeri üçten kaç tane çarparsam iki üzeri kırk beş yapar.
kırk iki.
Hemen düzelttik. Burası kaç yapıyor? iki üzeri kırk iki. O zaman buradan da kaç tane var? Bundan iki üzeri kırk iki tane varsa bunda da iki üzeri kırk iki tane var.
iki üzeri kırk iki tane.
Yani iki üzeri eksi dört yapıyor ya şu. Bundan iki üzeri kırk iki tane olduğunda cevap iki üzeri otuz.
Hayır hocam.
A çarpımı, çarpımı diyormuş.
Cevap iki üzeri kırk iki.
Çarpımı diyormuş. Bunların kırmızı kartların üzerindeki sayıların çarpımı. Biz toplamını bulduk. Uh-oh.
Nasıl yani?
Çarpımı diyormuş. Özür, özür, özür. Hemen bak, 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 bak. iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı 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 eşittir. iki üzeri kırk beş yapacakmış.
Evet.
Kaç tane olur o zaman bu? iki üzeri kırk beşin içinde iki üzeri üçten kaç tane vardır?
iki üzeri kırk iki.
Diyorsun da sen işte bu öyle değil. Az önceki yaptığımız gibi değil bu. Çarp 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 çarp. Üçleri toplamam gerekmiyor mu?
Evet.
on beş tane olması gerekmez mi?
Evet.
Üst ifadelerde çarpma. Tabanlar aynısı, üstleri toplaya toplaya gidiyordum. üç artı üç artı üç artı üç artı üç artı.
on beş tane üç.
on beş tane üç lazım.
Evet.
O zaman bundan on beş tane varsa bundan da on beş tane var.
Evet.
O zaman dört üzeri eksi iki ne demekti? iki üzeri eksi dört değil mi? iki üzeri eksi dört çarpı iki üzeri eksi dört çarpı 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 kaç tane var bundan?
on beş tane.
O zaman on beş tane eksi dört ne yapar? iki üzeri
Eksi altmış.
eksi altmış. Var mı şıklarda şu an?
Yok.
Yok. Nerede bir sıkıntı var? Doğru yaptık şu. ikinin beşinci kuvvetinin eksi on ikinci kuvveti iki üzeri eksi altmış yapar mı?
Yapar.
Yapar. Şıklara güzel bakacağız. Soruyu yazan Emre hocamız kare şeklindeki birbirine eş kartonları aşağıdaki gibi örüntü oluşturacak şekilde yerleştiriyor. Birinci adımda bir kare var. İkinci adımda üç. Sonra beş. Sonra yedi.
yedi. İkişer ikişer artıyor.
Gidiyor. Yusuf, oğlu Yusuf da ilk üç adımdaki kartonları aralarında boşluk kalmadan ve kartonlar üst üste gelmeden birleştirerek çevre uzunluğu yüz doksan iki santimetre olan bir kare elde ediyor. İlk üç adım. Şu mu? Mesela senin şu, bak şimdi göstermeye çalışayım.
ikiye bir ekleyip.
Göstermeye çalışayım. Şu görmüş olduğun yer var ya.
Evet.
Bu aslında neresi? Şunun aynısı değil mi?
Evet.
Benzer şekilde şu görmüş olduğun şey, ilk üç adımı bir araya getireceğim ya. Onu da buraya getirdiğimde şöyle olmadı mı?
Kare olur.
Peki sen totalde aslında bir kare oluşturmuş olmadın mı?
Evet.
Buraya kadar var mı bir itiraz? Adam öyle diyor ya, hani ilk üç adımdaki kartonları boşluk kalmadan birleştirirsen hakikaten bir kare oluştu mu şöyle? İşte bunun çevresi ne kadarmış?
yüz doksan iki santim.
Bir kenarını bulmak için yüz doksan ikiyi benim dörde bölmem gerekmez mi?
Evet.
Kaç çıkıyor?
kırk sekiz.
Burası kırk sekiz çıkıyorsa bir tane kare, şurası kırk sekiz çıkıyor. Bir tane kareyi bulmak için. Bu kırk sekiz de bir daha üçe böldüğümde on altı yapmaz mı? Demek ki burası neymiş? on altı. Yani iki üzeri dört. Burası neymiş? iki üzeri dörtmüş. Kenarlardan bahsediyorum.
sekiz adımdaki karton. Şimdi üçüncü adımda kaç kenar vardı? üç tane.
üç.
İkinci adımda iki tane. O zaman sekizinci adıma kadar hepsini birleştirirsem sekiz tane olmayacak mı? Yani büyük bir kare yaptığımı düşün.
sekize sekiz bir kare yapacağız.
Heh, sekize sekiz bir kare yapacağız. Bir tanesinin karenin uzunluğu iki üzeri dört müydü?
Evet.
sekiz tane olduğu için iki üzeri dört ile iki üzeri üçü yani sekizi çarptığımda iki üzeri yedi yapacak mı burası?
iki üzeri üç. Evet.
O zaman burası da iki üzeri yedi mi?
Evet.
Bunun alanını sorduğu için iki üzeri on dört.
iki üzeri on dört.
iki üzeri on dört de nerede var?
dört üzeri yedi.
Burada var. Güzel soru. Aşağıda eş karelerden oluşan zeminde mavi ve kırmızı renkli karelerin içine bu karelerle ortak kenar olan karelerdeki sayıların çarpımı yazılacaktır. Bir daha bakalım. Mavi ve kırmızı renkli karelerin içinde bu karelerle ortak kenarı olan karelerdeki sayıların çarpımı. Yani sen buraya ne yazacaksın biliyor musun? Şu ortak kenar olduğu için buradaki, bu ortak kenar olduğu için buradaki iki sayının çarpımı şunu verecek.
Evet.
Buraya ne yazacaksın? Şuradakiyle şuradakinin çarpımı. Hocam bunu yok. Ortak kenarı yok ki, bu köşe bu. Biz kenarları şu ikisinin çarpımı bunu verecek. Bu ikisinin çarpımı da bunu verecek. Peki mavi ne olacak? Hem bu, hem bu, hem bu, hem bu olmayacak mı?
Evet.
Kırmızı renkli kareye karşılık gelen sayılar. Of çok kötü ya. Abicim şu kırmızı dedin ya, bunu kırmızı ile bir yazalım. Bir kere sıfır virgül yirmi beşin eksi üçüncü kuvveti demek.
bir bölü dört.
Bu bir bölü dördün eksi üçüncüsü. Eksi üç diye bir şey yok. Artı üç var. O zaman bu da dört olur. O da iki üzeri ikinin üçüncü kuvveti olduğu için iki üzeri altı.
iki üzeri
Buraya ne yazıyormuşuz? iki üzeri altı.
X farklı hocam.
O zaman buraya ne yazılacakmış?
üç üzeri altı.
üçün üçüncü kuvvetin üç üzeri altı. Anladık mı?
Evet.
Mavi yerine ne yazılacak? Şimdi bir şey soracağım ben. Ben buraya A dersem, buraya B dersem, buraya C dersem, buraya D dersem. Aslında A çarpı B buna eşit değil mi?
Evet.
C çarpı D de buna eşit değil mi?
Evet.
Ben bu mavinin yerine yazacak olduğum sayıyı bulmak için A çarpı B çarpı C çarpı D'yi bulmayacak mıyım mavi? E zaten A çarpı B kaçtı?
Evet. üç üzeri altı.
C çarpı D kaçtı?
iki üzeri altı.
O zaman ben M yerine ne yazacağım?
altı üzeri altı.
altı üzeri altı. Var mı öyle bir şey? altının karesi olan otuz altının üstünde üç. altı üzeri altı oldu mu?
Evet.
Oldu.